Yepyeni bir videodan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bugün Vale ile birlikteyiz. Evet, tek atmayı özledim abi. Ne yaptım?
Smash them!
Direkt Vale'i çektim. Abi tek atan nadir şampiyonlardan bir tanesi Vale. Bu sezon başlarında bayağı bir oynamıştım.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Bir otuz kırk maç üst üste atmıştım. Sonra bıraktım abi. Mid'den ayrıldım. Mid oynamayı bıraktım. Kestim falan filan. Şimdi abicim bakacağız. Bunları tekleyeceğiz.
It's no longer me.
Glue'su var, Mulu'su var, Hulu'su var.
Don't even try.
Evet, Franco geldi. Anlıyorum Franco. Sakin ol. Çektin şu an. Bak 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 bak.
Boy who is like wind.
Hoppa. Ama o kaçmasaydı iyiydi. Neyse. Benim hatam olsun. Al bakayım şeylerini. Şimdi Franco şuraya girmiş olabilir abi. Gus tutturdu şurada.
Launch attack! Launch attack!
Aldı bile. Güzel hasar. Hadi.
First blood.
Süper.
An ally has been slain.
Oraya da güzel bir hasar vurduk da. Şey vurmadı. E, Lancelot devam etmedi oraya. Lancelot devam etseydi bir tık iyi olabilirdi. Olmadı. Ne oldu lan Glu'ya milyon? Glu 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 glu.
The storm is coming.
Ya ölürsün. Şimdi çalıyı denedi bu. Baktı ki orada değilim.
In the name of the wind.
Evet, anlıyorum. Anlıyorum dayı. Gerçekten anlıyorum ben seni. Hiç sorun yok yani. Hiç dert etme. Evet evet kesiyorsun bak şu an hop hoppa Gus geldi.
Where is the boy who's like fire?
Direkt ters fiske.
An enemy has initiate retreat.
Şimdi şuna bir geri çekil çekelim. Çünkü ona doğru gidiyordu, bana yöneldi abi. Baktı ki canım az.
Let's get the turtle!
Ona yöneldi. Oraya da gidebilir. Ne olur ne olmaz belli değil. Bu arada saflaştır olan hiç kimse yok. Babaanne emçükleyeceğim. Oğlum kulemi rahat bırak evladım. Bak dört level değilim var ya. Ama olursam.
An ally has slain the turtle. An enemy has been slain.
Behold,
Öldün, çık.
You have slain an enemy.
fury of the wind.
Güzel. İlk killimizi aldık abi.
Listen, it is the sound of the wind.
Tekleyeceğim diyorum. İnanmıyorsunuz. Şimdi ikinci yeteneği boşa sallamayalım. Lazım olacak bu ikinci yetenek bize.
The boy who's like wind.
Belki Gus'u ön atlar diye düşündüm ama atlamadı. Bol bol abi bizim şurada Glue'yu düşürmemiz lazım. Şimdi o sıkıntılı bir karakter. Zaten onun için Faramis aldık ama.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Fiskem de yok var ya, Glue beni yakalarsa öper.
Behold, the fury of the wind.
Güzel.
An ally has been slain.
Yarı can gitti ama hadi Faramis koy o ultini.
Slain. Enemy double kill.
You can no longer move. Don't even try.
Değişik karakter. Samimi söylüyorum, değişik karakter ölmüyor. Onu ancak biraz kasıldıktan sonra tekleyebileceğiz.
The storm is coming.
O ben ayrıldım, Gus geldi. Gus da adamı kesti. Neyse güzel. Faramis'i oynaması iyi abi. Aşağıda Clint ölmesin daha iyi.
An enemy has been slain.
Süper. Gank atıp da kill verdiler. Bizim Clint'i bayağı bir kastırmamız lazım. Bu şart arkadaşlar.
In the name of the winds.
Güzel yeri seçtin ha kardeşim kendine. Şimdi öncelik olarak e, şunun hasar artışı yapalım.
Where is the boy who's like fire?
Ultimizi altı da hasar artışı yapacağız ilk yeteneğimize. Bunlar yer değiştirdiler.
Okay, let's get the turtle.
Behold, the fury of the wind.
Abi yırttım dedim ama yırtamadım.
Ally has been slain.
Gitti.
You have
Kötü oldu orası ya.
Is the sound of the wind.
ally has been slain.
Gelen öldü, giden öldü, kötü oldu.
The boy who is like wind. Behold, the fury of the wind.
Ölmüyor, ölmüyor. Allah'ım delireceğim, ölmüyor. Ölsene evladım.
The enemy has slain.
İğrenç bir şey ya. Abi gerçekten iğrenç bir karakter değil mi? Bir H P adam ölmüyor ya.
Our turret has been destroyed.
Bu ne oğlum, ilk seviyeden Athena mı çıktı sende? Yok, Turtle'ın şeyi.
You can no longer move. Don't even try.
Etkisiymiş.
Initiate. You have slain an enemy.
Güzel.
Enemy killing.
Kus gelmeden yandan yandan.
Killing spree.
Nice. Kus'a da güzel vurduk. Şimdi şu yakmayı da aldık mı abi?
Defend the high ground!
Kenji'ye Gus'a tek atacağım.
Your team destroyed a turret.
Ben kimi çektim la? Beni. Ama beni ultilemedin. Adam neyi çektiğini bile bilmiyor. Yandık.
In the name of the winds.
Aha görünmezlik geldi. Şuradan ses geldi. Kim bastı lan onu? Desene çakal. Abi ses kasmak bu oyunda yüzde yetmiş hayat kurtarır. Yan tarafa girdiğini görebiliyorum.
Nothing can stop me from soaring to the skies. Behold!
Zıplatıyorum. Ultiledim. Üf.
Enemy rampage.
Fiske atsam da gelecekti abi. Gusion çok kill aldı. Çok. altı kill var abi. O adamı yok etmemiz lazım.
Ally has been slain.
O adama bir babaanne pususu şart arkadaşlar.
Where is the boy who's like fire?
Çık oradan. Öldün çık.
Behold!
Ya nasıl ya? Adamı düşürmeyi başardık ama shutdown'u gitti, Kufra'da kaldı ya.
Coming.
Bu daha çok üzdü. Shutdown'un o adamda kalması beni daha çok üzdü. Abi Vale'yi görsenize ne yapıyorsunuz, hepiniz girmişsiniz, şey Faramis'i görsenize ya.
In the name of the winds.
Request backup.
Behold, the fury of the wind.
Our turret has been destroyed.
Kule tutarım belki en azından diyerekten ultiyi attım oraya ama bir tık daha erken atsaymışım belki ama yine üç kişilerde. Gel, başaramayacağız. Solda Franco, Glue geliyor Franco.
An ally has been slain.
Vallahi ultisini bozmaya çalıştım ama yemedi.
An enemy has been slain. Initiate retreat.
Behold!
Hadi be fiskene ya.
Backup. Initiate retreat. Our turret is under attack.
Güzel hasar. Hadi. Ya <laughs> abi. <laughs> Ya abi ne olur ya, bırak peşi. Ya tamam bırakın ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Kufra'da kalması killerin inanılmaz ya.
Where is the boy who's like fire? Behold, the fury of the wind.
You have slain an enemy.
Bu sefer babaannesini emçükledim, güzel. Şurada biri var. Yokmuş.
You have been slain.
The wind never stops.
Abi bir tank önümden gidiyor. Tanka güvenerek gidiyorum.
Our turret is under attack.
Yanından geçtiği çalıda adam çıkıyor.
Your team destroyed.
Ya abi bir çalılara bak, bir yere pustuğuna o kadar eminim ki o adamın. Şuradadır dedim. Vurdum, değilmiş. Adam da şuradaki çalıya girmediği için adam geldi bizi tekledi. Harika. Ne diyeyim? Sola girmenin sıkıntıları işte arkadaşlar.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Tank sizden değilse böyle problemler yaşıyoruz. O yüzden hep tankla oyuna giriyorum ya, ben tanksız oyuna girmiyorum. Çünkü benim kendi tankımın neler yapabileceğini biliyorum. Bunları bilmiyorum.
Down.
Behold, the fury of the wind.
Ally has been slain. Turret is
Vallahi boş öldük. Solda biri var ama.
Abi herkes çalılara baksın, öyle girelim.
Listen, it is the sound of the winds.
Adam akıllı girelim.
Your team destroyed a turret.
Where is the boy who's like fire?
Şimdi de açmaya çalışalım bakalım.
Ally has been slain.
Ha Gus'a, Gus şeye gidiyor.
Team destroyed a turret.
Faramis'e gidiyor abi. Faramis geldim.
Hmm, you can no longer move. Don't even try.
Ona uyuz oldum. Ona bir yerde pusu atıp teklemem lazım.
Behold, the fury of
Öldü o.
Have slain an enemy.
the wind.
An ally has been slain. Our turret is under attack.
Vallahi direkt nasıl kaçıl, en hızlı nasıl kaçılır onu yapmaya çalıştım. Güzel sattı.
An ally has been
Öldü o. Aa! Yanında kaldı.
has been slain.
Tam şeyin yanında kaldı. Vay aga.
Our turret has been destroyed.
Öldün sen, çık.
Behold, the fury of the wind.
Let's get Slain an enemy.
Kendine çok iyi bak. Sen gel, sana da bir Q. Abi şu Lancelot'u reportladım.
Our turret is under attack.
Yani reportlayacağım bak. Bir şey açarken fisken boşa gitti. Bir küfürler ediyor, aklın şaşar. Size göstermeyeceğim tabi, oraları blurlayacağım da.
Request backup.
Şeytan diyor sat oyunu da neyse. Hadi satmıyorum. Hadi oynayalım da maçımızı kazanalım, ilerleyelim kardeşim.
Backup.
Baba ormancı haydi haydi.
The storm is coming.
Our turret, Our turret has been destroyed.
Behold, the fury of the wind.
Ally has slain Lord.
Güzel.
Enemy double kill.
Ama double kill'i verdik. Şuradan bir tane şöyle. Gelmedi. Fiskem de yok. Artistik de yapmak istemiyorum. Lan.
Mega kill.
Herif çok rahat öldürüyor.
Nothing soaring to the skies.
Delireceğim ya. Güzel vurdu. Kesersiniz.
An enemy has been slain.
Nice. Abi Lord'un olduğu yerden mi gideceğiz? Mid'den falan gitseydik. Üst koridorda falan.
In the name of the wind. Behold, the fury of the wind.
Bana gelme. Bana girme. Nereye giriyorsan gir. Bana girme.
Listen, it is the sound of the wind.
Öldü.
Unstoppable.
Solu kontrol et. Solu kontrol et.
The storm is coming.
Bunlar bir yerlerde, bir, birileri bir yerde pusuda. Biri şurada mı?
Team destroyed a turret.
Değilmiş.
Listen, it is the sound of the wind.
Her yeri deniyorum abi. Kesin arkaladılar bunlar bizi. Gus yok Gus. Aha geldi.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Onu görüp öyle gidiyorum artık. Buraya görünmezlik basıp gelebilirler. Ben biraz safe oynayacağım.
The boy who is like wind. Behold, the
Öldün çık.
Your team destroyed a turret.
of the wind.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Gelme gelme bana gelme. Git kime gidiyorsan git, gelme. Abi o adamı orada bırakmayalım.
An ally has been slain.
Güzel hasar.
An enemy has been slain.
Öldü.
Double kill.
Kimleri kaldı abi? Bir glue'ları kaldı. Bir de şey.
Attack the Lord.
Kenji. Kenji ulti attı. Tamam abi Lord'a dalalım. Clint keser diye umuyorum. Ben de buradan destek veririm. Son beş K canda ulti atarım.
Where is the boy who's like fire? Behold, the fury of the wind.
Onda kaldı ya. Hızlı eridi.
Down.
Oha! Balmond neye uğradığını şaşırdı. Oha! Abi tek atıyorum. Samimi söylüyorum, tek atıyorum.
Behold, the fury of the wind.
Vallahi ulti multi neye kadar varsa attım. Maksat kuleye girmeden ölsün diye. Ki öldü. Sakin ol.
Nothing can stop me from soaring to the skies.
Abi tank kaçıran build'im var ama.
Under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Behold, the fury of the wind.
Güzel, yarı canını aldım. Zıplattım. Süper.
Been slain. Double.
Oynadık.
You have slain an enemy.
Ah be, Q'yu otomatik attım.
In the name of the wind.
Arada kaynadı. Devam, buna devam.
An enemy has been slain.
Güzel. Tamam, ben bir base atayım.
Launch attack.
Siz buradan yardırın gelin abi. on bir asist nedir ya? Şuraya bak.
The storm is coming.
on bir asist olan başka hiç kimse yok anasını satayım. Öyle çılgın oynamışım.
Launch attack.
John gelene geçene tek attı. Aşırı zorladı ya. Abi Change'i ultilemeden dalın bak oraya. Yine abi hasarları ye.
Your team destroyed a turret.
Ye abi hasarı ye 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 ye.
Initiate, Initiate
Oh, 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 öldük. Vallahi öldük.
The fury of the wind.
An ally has been slain.
Çok hızlı koştular lan üzerimize doğru.
Has been slain. Initiate retreat. Shut down.
Change'ye güzel hasar.
On my way. Killing spree. Shut down. Enemy double kill.
Dombili geliyor, kaç. Abi dikkat edelim. Solda bir yerde hala şey var. Bak.
Listen.
Adamın benimle ilgili sorunları var ya, psikopat.
It is the sound of the wind.
Initiate retreat.
Tak tak dedi, iki saniyede tekledi çekti gitti.
Behold, the fury.
Vur abi vur, yarı canı gitti, vur. Vur kafasına gözünü vur, tekledim onu, vur. Haydi. Adam ultiye geçince yarı canını topladı geri ya.
Enemy killing spree.
Onu da yarı canını aldım.
Request backup. You have slain an enemy. Shut down.
Süper. Hmm, şimdi Gus geliyor.
You can no longer move. Don't even try.
Initiate retreat.
Adam iyi düşündü.
Initiate retreat.
Where is the boy who's like fire?
An ally has been slain.
Behold,
Initiate.
Öldün çık.
You have slain an enemy.
fury of the wind.
Our inhibitor turret is under attack.
Bu sefer yemezler.
Your turret has been destroyed.
Aslan parçası.
The boy who's
Ve bir tane inhibitör kaybettik. Bu pek iyi işaret değil işte. Adamların ormancılarını emçükledik ama onlar da bizimkini emçükledi.
Nothing can stop me from soaring to the skies. Behold, the fury of the wind.
Öldün oğlum, Athena kurtarmaz. Güzel fiske. Fiskeyi aldık. Blue burada. Dikkat edelim. Blue geldi.
Coming! Wait for me!
Blue beni almaya çalışıyor da öldü Blue.
An enemy has been slain.
Where is the boy who's like fire?
Öldü öldü öldü. Devam. Oba hadi bakayım.
An enemy has been slain.
Dur dur, geri çekilmek yok, dur.
Launch attack. Let's get the Lord.
The storm is coming.
Attack the Lord.
Oraya belki biri girmiştir diye dedim. Ulan inşallah şuradan çıkmazsın Gus.
Listen, it is the sound. Behold, the fury of the wind.
Yarı canını aldık sadece.
Hmm. You can no longer move.
Abi Lancelot alsana Lord'u.
Don't even try.
Biz mi alalım Lord'u kankim be?
An ally has slain Lord.
In the name of the wind.
I'll take the orange buff.
Yordu maç, harbi yordu. yirmi üç dakikadır maçtayız. yedi kere öldük. Bu Lord'la artık yapabileceğimizi yapacağız. Çok uzun sürdü.
The boy who is like wind.
Bitmiyor. Abi bak eşit itelim. Şuraya bir, bir hızlı hero itsin.
Launch attack.
Ben tankın yanından ayrılamam abi. Ölüyorum yoksa saniyeler içerisinde geberiyorum. Güzel. Nice abi, yarı can gidiyor ki.
Behold,
Öldü o.
An enemy has been slain.
fury of the wind.
Bu da öldü. Mü? Ölümsüzlüğünü aldık.
Double kill.
İşte bu. Abi bak sağ tarafı hiç bakmadınız. Herkes soldan gidiyor.
Launch attack.
Sağdan bir tekleme söz konusu olabilir mi? Yok. Güzel. Hepsi içeride.
Nothing soar into the skies.
Aldık aldık. Bu sefer aldık abi. Oy ne vurdum. Kitle kuleye. Öldü.
Mega kill.
Fury of the wind.
Kitle kuleye. Sonunda. Ellerim terledi ya. yirmi beş dakikadır bu neymiş arkadaş?
Victory!
Çok öldürdü Gusion beni ya. Vallahi çok öldürdü. Ama dedim baba intikamım acı olacak. on fark gerideyken maçı çevir. Çeviririz. Canım sen yeter ki iste. Evet güzel bir maç oldu. Ee, şu ikisine like veriyorum. dokuz nokta sıfır almışız abi. yüz otuz k hasarım var. Bence gayet iyi, başarılı bir oyundu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.